Sevgili seyirciler, Covid-19 salgını nedeniyle insanlar evine kapanmışken elbette ki taşımacılık sektörü de bundan olumsuz anlamda etkilendi. Biz de sektördeki sorunları öğrenmek üzere Alibeyköy Şoförler Odası'na gittik ve Başkan Zeki Ateş'e mikrofonlarımızı uzattık.
Tüm dünyayı ve ülkemizi etkileyen Covid-19 salgınından en çok zarar gören sektörlerden biri de toplu taşımacılık oldu. Burası Eyüp Sultan Alibeyköy Halk Otobüsleri, kamyoncuları, kamyonetçileri, minibüsçüleri ve şoförler esnaf odası. Vizyon olarak odayı ziyaret ederek Başkan Zeki Ateş'ten sektörün sorunlarını ve çözüm önerilerini dinledik. Başkan Ateş'le söyleşimizi birazdan ekrana getireceğiz. Ama önce esnaflara mikrofon uzatıyoruz.
Covid-19 sebebiyle yaşadığımız sorunlar var. Bizim de herkes gibi. Örneğin minibüs camiası 6000 küsür minibüs vardır. Bizim sorunumuz neyse sorunumuz, bütün minibüs esnafının sorunu da aynıdır. Ulaşım sektöründe büyük ciddi bir zararımız var. Yetkililerden şunu istiyoruz. Değişen ve gelişen Türkiye'de yıl 1960'lardan bu yana minibüs şeklinde sürüsün istemiyoruz. Entegre kilometre bazında çalıştırılmasını istiyoruz. Bu yüzden devletimizin desteğini bekliyoruz.
Araç değişikliklerinde çok büyük miktarlarda araç fiyatları var. Araç fiyatı da yaklaşık bizlere 7 bin lira 8 bin lira civarında senet ödemeye zorluyor. Bu 8 bin lirayı ayda kazanırken epey zorluk çekiyoruz. Bu saatten sonra bu işin artık tek kurtuluşu olduğunu düşünüyorum. Araçlarımızın taksiye dönüşümü bir kısmının, bir kısmının da otobüs segmentine geçişinin artık su götürmez hale geldiğini artık düşünüyoruz.
Alibeyköy Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'na kayıtlı yaklaşık 1100 üye var. Yasa değişikliği nedeniyle odaya kayıtlı olmayan şoförler ve aileleri de düşünüldüğünde 20 bine yaklaşan geniş bir aileye hitap eden oda, Eyüp Sultan'daki en büyük sivil toplum kuruluşu olarak dikkat çekiyor. Oda Başkanı Zeki Ateş bu büyük yükün sorumluluğuyla hizmet verdiklerini ifade ediyor.
Bunun sorumluluğunu taşımak gerçekten manevi bir duygudur. Bunda inşallah Rabbim bizi esnafımıza, çalışanlarımıza karşı mahcup eylemez. Tabii bizim oda merkezimizde çalışan personellerimiz var, muhasebe departmanımız var, genel sekreterimiz var, sekreterimiz var. Gelen her üyemizin, her şoförümüzün başta şoför kartı kayıtları olmak üzere her sene yenilenen çalışma belediye ruhsat girişlerini, giriş çıkışlarını, her türlü evrağını, her türlü sorununu veya daha özel konularını direkt bana ileterek çözmeye çalışıyoruz. 7/24 hizmetlerindeyiz. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz elhamdülillah. Bizim ayrıca tabii bu bir vizyon projedir. Federasyon, Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'ndan her odaya verilmeyen, tabii bize layık görülen Plaka basma yetkimiz var. Bu bağlamda da odamızın 50 metre merkezinde belki İstanbul'da böyle bir plaka basım atölyesi olmayan bir yerimiz var. Orada da Eyüp Sultan ilçesindeki vatandaşlarımıza hizmet yapıyoruz. Bu da Eyüp Sultan için bir şanstır. Şöyle söyleyeyim, her ilçede plaka basım yok. Yani şu anda bölgemizde yaklaşık 5 tane ilçemize de bu hizmeti vermekteyiz Eyüp Sultan'la beraber.
Başkan Ateş'e sektör olarak pandemi sürecinden nasıl etkilendiklerini soruyoruz.
Bu pandemi süreci dünyada, Türkiye'de ve özellikle bizim de bölgemizde bütün sektörleri ezdi. Yalnız özellikle ezdi derken toplu taşıma sektörünü maalesef silindir gibi ezdi. Tabii bundan belli bir noktada servis esnaflarımız maalesef 11 Mart'tan itibaren çalışamamaktadır. Takdir ederseniz okulların bu süreçte kapalı olmasından dolayı. İnşallah 21 Eylül'e ertelendi. 21 Eylül'de okullar açılır. Esnafımız da gerçek hayatına dönmüş olur. Taksici esnafımızın belki 2 aylık bir 2,5 aylık bir sıkıntılı süreci oldu. Onu da yapılan girişimler, bütün odalara yaptığımız girişimler neticesinde şu anda mevcut kapasitesiyle çalışabiliyor. Burada en fazla mağduriyeti yaşayan ve şu anda belki de benim hatlarımda 15-20 arabanın çalışamadığı, sırf giderlerini karşılayamadığından dolayı, borcundan dolayı çalışamayan minibüs esnafımız var. Ve bugüne kadar da maalesef ilgili kurum, kuruluşlar, büyükşehir olsun bütün yerlere, yani esnafımız adına ekonomik talebimiz oldu. ÖTV indirimli akaryakıt talebimiz oldu. Araç değişikliğinde ÖTV ve KDV indirimli taleplerimiz oldu. Birçok taleplerimiz oldu. Bugüne kadar herhangi bir dönüş olmadı. Yalnızca burada Eyüp Sultan Belediyesi'ne ve başta Deniz Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ben 25 senedir bu camianın içerisindeyim. Bu camia ilk kez maalesef çok acı bir gerçek, maalesef diyorum, erzak yardımına ihtiyaç oldu. Burada da Deniz Başkan'a tekrar teşekkür ediyorum. 700 koli erzak bizlere vererek kendi personeller beraber, bizimle beraber şoför esnafımıza, minibüsçü, taksici esnafımıza dağıttık. Tabii şu anda devam eden süreçlerde minibüs esnafını özellikle vurguluyorum. Şu anda gerçekten bitik durumda. İstanbul genelinde aslında böyle bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı aşmak tabii idareyle çalışan odalar ve bizlerin de yapmış olduğu projeler var. Özellikle bu metro, tramvay vesaireden bittikten sonra şimdi gündemde olan otobüslerin kilometre bazlı hak ediş. Yani bunu İstanbul Kart demoları takılarak yapacağın kilometre karşılığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hak ediş almaktır. Bu da teknolojiyle olur. Teknoloji bizim işimizi bugüne kadar kolaylaştırır. Bundan sonra da kolaylaştıracaktır. Ve bundan en üst seviyede faydalandığımız müddetçe hem esnafımız kazanacak hem sahada da kaliteli bir hizmet almış olacaktır vatandaşımız. Biz 2014 yılında minibüsçü olarak, minibüs odaları olarak İstanbul Kartı minibüslerde Gündeme getiren, güncelleyen ve iki aracına pilot olarak takan odayız. Ve iki tane araçtan bir tane minibüs de ben kendi minibüsümdür. Keşke o zaman bu İstanbul Kart projesini gerçekleştirebilseydik, bugün daha farklı bir boyutta olurduk. Ama maalesef o zamanki kurum ve kuruluşlar vergi mali boyutlarını ve bürokratik konular aşamadıkları için takılan demolar, sistem hazırdı, çalışmaya da hazırdı, söküldü.
Peki bu zor durumdan bir çıkış yolu var mı?
Üst segment olarak araçlarımıza İstanbul Kart demoları takılarak otobüslerde yapılacak uygulama gibi aynı kilometre bazlı hak edişle esnafın geleceğinin kurtulacağına inanıyoruz. Yoksa bu gidişte minibüs esnafının özellikle bu pandemi süreciyle de devam etmesi dahilinde şu anda asgari ücretin altında bir para kazanmaktır. Bu para falan kazanmak değildir. Zira bizim amortismanlarımız yüksektir. Şu anda bir ticari minibüsü en düşük değişmeye kalksanız en düşük maliyetli bir araba 300 bin TL ile 400 bin TL arası. Bir motor ki elektronik araçlar olduğu için 35-40 bin TL motor masrafı. Bunun şanzımanı, motoru, lastiği vesairesine kattığınız zaman bu su, bu değirmeni döndürmüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 5000 yeni taksi plakasını kiraya verme projesine değinen Başkan Ateş, bu konudaki görüşlerini şöyle ifade ediyor.
Pandemi sürecinde diyorum, yani araçlarımız, taksilerimiz çalışmarken bunu gündeme getirmesi ve bu 5000 taksi üzerinden hareket edilmesi, işte bazı korsanların emsal gösterilmesi sanki ihtiyaç vardı diye. Aslında bizler sahadayız. Keşke bizlerden, odalardan görüş alınsaydı biz onlara gerekleri söylerdik. Birinci İstanbul'da zaten çözülmeyen bir sorun var, trafik sorunu. Yani bir araç bir yerden bir yere gidemedi mi sanki geride bir ihtiyaç oluşuyor. Biz trafiği çözmemiz lazım. Biz trafiği çözmeden toplu taşımayı yükünü artıralım. 5000 araç koyalım, 10.000 araç koyalım. Her tarafı köprü, kavşak, yol yapalım değil. Biz trafiği çözeceğiz. Bütün kurum kuruluşlara özellikle rica ediyorum. Başta Eyüp Sultan ve Alibeyköy Şoförler Odası'nın üye esnafı, minibüs esnafı ve İstanbul geneli minibüs esnafı olarak gelin bu kentte, bu şehirde daha kaliteli, daha erişilebilir bir hizmet verme adına minibüsleri bu İstanbul'un plan notlarına işleyelim ve kaliteli bir esnaflık yapalım. Vatandaşımıza da kaliteli bir hizmet verelim. Bunun yolu birdir. Bunun başka da bir yolu yoktur. Şu anda maalesef sistem minibüs ve toplu taşımada yarışır ve kapışır bir sistemdedir. Minibüs durakları kendi içinde yarışma yapıyor. Minibüs durakları başka minibüs duraklarıyla yarışır ve kapışır halde yetmiyor. Bölgemizde haddinden fazla otobüs var. Otobüslerle yarış ve kapışma oluyor. Bu da maalesef sahaya İstenilen verimi, istenilen vatandaşa kaliteyi getirmiyor. Sistem birbirine bütüncül olmuş olsa, birbirini desteklemiş olsa bu sefer kalitede üst seviyeye çıkmış olacak. Burada sistem şu anda yarışır kapışır vaziyette. Ama dediğimiz gibi eğer sistemi bütüncül noktada alıp birbirini entegre edecek bir sistem kurulursa, ki bu çok zor bir şey değil, o zaman bu işin zevkine, lezzetine doyulmaz. Esnafımızın mağduriyeti giderilmiş olur. Hem mağduriyet giderilirken bir de vatandaşımıza İstanbul'a yaraşır, yakışır, kaliteli hizmet, esnaflık sunmuş oluruz. Bizim amacımız, hedefimiz bu. Para kazanmak değildir. Önce hizmetin kalitesini artırmak. Para kazanmak sonra gelir. Bunu yaptığınız zaman zaten otomatikmen bu iki konuda kendiliğinden güncellenmiş oluyor. Ekonominin düşük olduğu yerde kaliteyi beklemenin hiçbir mantığı yok. Şu anda bu minibüs esnafından kalite beklemek, bakın açık söylüyorum, ben bizzat minibüs esnafıyım. 2005 yılına kadar direksiyonda minibüsçülük yaptım. Bizzat direksiyon başında çalıştım. Psikolojiyi çok iyi bilirim. Ekonomik zayıfsa düşük kalibreli insanlar çalıştırırsınız. Şu anda duraklarımızda çalıştıracak şoför bulamıyoruz. Şu anda o kadar kötü bir durumdayız.
Başkan Ateş'e devletten beklentilerini soruyoruz.
Yetkililerimiz eğer bizlerle çalışır, bizlere kulak verirse biz bu işi çözeriz, beraber çözeriz. Tabii burada da esnafımızdan şunu talep ediyoruz. Esnafımız çok, bizim özellikle Alibeyköy Eyüp esnafımız çok kadirşinas bir esnaftır. Hepsiyle biz arkadaş, kardeş, komşuyuz. Bizim bir idareci, başkan, yönetici bir şeyimiz, ilişkimiz yoktur. Hep arkadaşız. Onlardan tek bir ricam var. Tabii onlar haklı olarak bizim odalarımız ne iş yapıyor, ne yapmıyor. Biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama netice alamadığın zaman sanki odalar hiçbir şey yapamıyor oluyor. Şuna emin olsunlar, biz gece gündüz onlar için çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Bizden hiçbir zaman güvenlerini, teveccühlerini esirgemesinler. Birlik, beraberlik içerisinde inşallah bu düştüğümüz yerden kalkacağız. Bizler Anadolu'dan gelmiş insanlarız. Anadolu'da bir tabir vardır. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Evet, bizler yiğitiz, bu esnaf yiğittir. İnşallah düştüğü yerden kalkacaktır. Ben tekrardan bizlere bu fırsatı veren başta siz ve ATV ailesine toplu taşıma ve Eyüp Sultan ilçesindeki minibüs, taksi, servis sorunlarını ilgili kurum, kuruluşlara ve kamuoyuna iletme noktasında vermiş olduğunuz şanstan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esnafıma çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, bereketli, kazasız, belasız işler diliyorum.
Vizyon olarak Başkan Ateş'e teşekkür ediyoruz ve sorunlarının bir an evvel çözüme kavuşmasını diliyoruz.